Arkadaşlar, çocukluk çağı travmalarını kendi kendimize nasıl çalışırız? Bununla ilgili çok soru geliyor. Bununla ilgili size bir video serisi hazırladım. on tane video hazırladım bununla ilgili. Örneğin bir kişi kendini yalnız hissediyor. Günlük hayatta birçok insanın şikayet ettiği bir konu. Burada bakılacak şey bu yalnızlığı küçükken nasıl yaşadığı. Kişi diyecek ki ben on yaşın altında yalnız yaşadığım anılar var. Bunlardan bir tanesini bulacak. Diyelim ki buldunuz böyle bir anı. Anının içini baştan sona tarayacaksınız. Yani anının içinde yalnızlığı en çok nerede yaşadıysanız onu bulup o duyguyla temas edeceksiniz. Yani diyelim anının ortalarında bir yerde ya da sonunda yalnız hissediyorsunuz ya da başı olabilir. Onu buldunuz. O yalnızlık duygusunu o yaş grubunda nasıl hissediyorsanız öyle hissedeceksiniz. Yani diyelim bu anı yedi yaşındaki bir anı olsun. yedi yaşındayken bu anıdaki yalnızlığı nasıl deneyimlediyseniz kendinizi öyle hayal edip o yalnızlığı deneyimleyeceksiniz. O yalnızlık duygusunda kaldıkça kaldıkça bir süre sonra duygunun hafiflediğini göreceksiniz. Tabii bu tek bir anı değildir. Başka anılar da vardır. Benzer çalışmaları başka